Herkese yeni videomuzdan merhaba. Umarım en başta sağlığınız, huzurunuz, keyfiniz yerindedir. Şöyle bu sefer takılarımı arka plana alarak sizlerle bir video paylaşıyorum. Amatörce kendi yaptığım işte şöyle küpeler, çok yakından göremiyor olabilirsiniz. Kolyeler vesaire burada. Burası da ofisimizin, yani burayı ofis olarak kullanıyorum çünkü. Reiki bölümü. E burada da diyetisyenlik, yani diyetisyen olarak kullandığım cihazımız var. Yağ kas su ölçer. Belki görüyorsunuzdur arkada, ne olduğunu bilmeyenler olabilir diye söylemek istedim. Astroloji danışmanlıklarını zaten online yapıyorum. Hepsini online yapıyorum. Diyette de online çalıştığım oluyor. Reiki'de de online yaptığım oluyor ama astrolojiler hep online. Zaten e, bilgisayarım da orada derken sizlerle yeniden aynı köşemde ama farklı bir açıyla bir video paylaşıyorum. Umarım katkısı şifası bol olur. Çünkü birazcık sarsıcı etkileri açığa çıkarabilecek bir video. Daha doğrusu bir e, oluşumdan, bir açıdan bahsedeceğiz bu videoda. Sevgili kedilerim Milky, Merkür ve Jüpiter'in de aktif olduğu saatler, hareketli olduğu saatler. Onlar da arkadan bize eşlik edebilirler. Şimdi yirmi dokuz Ekim'e değiniyoruz. yirmi dokuz Ekim, yani ben bu videoyu şu anda yirmi iki Ekim'de çekiyorum. Yani bir hafta sonra tam yirmi dokuz Ekim günü Yay burcuna henüz geçiş yapmış olan Merkür'le İkizler'de retro vaziyette seyahat eden Uranüs arasındaki karşıtlık kesinleşiyor. Bu videoda da merceği bu etkileşime, yani bu enerjiye diyelim tutuyor olacağım. Bakalım ne gibi etkileri açığa çıkarabilir. Özellikle de önümüzdeki hafta başındaki zaman diliminden itibaren, özellikle çarşamba günü tam da e, Cumhur, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilan edildiği günde bakalım etkiler nasılmış, kutluyorum da şimdiden. Şimdi bu Merkür ve Uranüs karşıtlığı birincisi. Bir nevi bir uçuş zamanı diyesim geldi bu etkiye. Çünkü Uranüs'ü bilirsiniz zaten dokunduğu yeri, hele ki birazcık sert bir kontakla dokunduğu yeri sarsar, sarsabilir, depremsel, yani deprem niteliğinde temaları açığa çıkarabilir. E, Merkür'le yapacağı bu karşıtlıkla da özellikle fikirsel, iletişimsel anlamda bir uçuş söz konusu gibi. E zaten Merkür de yayda olacak, çok da rahat ettiği bir pozisyonda da değil baktığınızda. Yay ve ikizler temasında işin içine kattığımızda çok teknik detaya girmek istemiyorum. Direkt olarak bir uçuş diyebilirim ilk etapta. Sonrasında uçuran, aslında sarsan karar temalarıyla buluşabiliriz. Böyle hiç beklemediğimiz.
Yani gerçekten böyle öyle şeyler dile gelebilir ki, öyle kararlar alınabilir ki gerçek anlamda, ciddi anlamda değişim getirebilir bu söylemler ve bu kararlar. Ayaklanmalar, büyük isyan temalarına da açık durumlar da söz konusu olabilir. yirmi dokuz Ekim'de takip eden günleri de işin içine katabiliriz ama özellikle de önümüzdeki hafta bu temalara dair birazcık mercek tutabilir gibi görünüyor. Ve sanki özgürlükle fanatizm temalarının düellosunu, düellosunu izleyeceğiz gibi, karşılaşmasını izleyeceğiz gibi. Yani ya da ciddi anlamda e, bu ikili arasındaki savaş demek istemiyorum ama savaşı diyelim. Bu iki arasındaki karşıtlığı diyelim izleyeceğiz gibi. Fanatizm konusunda fikirsel bazı söylemler bazında ya da e, kendimizi ifade ediş biçimi bazında fanatizm konusunda ciddi uyarı veren bir enerjidir bu. Her anlamda çalışabilir, kolektifi daha çok ilgilendirecek gibi. Yani kolektifte bunun iz düşümlerini göreceğiz ama bireysel yaşamlarımıza da söz konusu olabilir. Mesela bir iş yerindesinizdir, ani bir kararla rotayı değiştirmek gibi ve bu rotayı değiştirme temanızın ciddi dönüştürücü etkilerle buluşması gibi de diğer göksel etkileri de işin içinde bulundurduğum zaman yorum yapacak olursam onu söyleyebilirim sizlere. Yani e, büyük sarsıcı isyan temaları, belki bazı fanatiklerin sokağa dökülmesi gibi olabilir. E onlar sokağa dökülünce diğerleri de sokağa dökülebilir gibi ve bir çatışma çıkabilir, örnek veriyorum. Yani tek taraflı bir ayaklanma, tek taraflı bir sokağa dökülme temasından bahsetmiyorum sanki tam olarak. Yani <laughs> daha doğrusu bahsetmiyorum sanki tam olarak değil de sanki sistem tek olarak ondan bahsetmiyor gibi. Ben burada elimden geldiğince yorumlamaya çalışıyorum. Sarsıcı böyle deprem niteliğinde açıklamalarda söz konusu olabilir. Biraz önce dediğim gibi. Yani biraz ilginç durumlarla karşılaşacağız gibi dediğim gibi. Toplumsal kriz ve akabinde de ayaklanma olabilir. Yani yirmi dokuz Ekim gününe biraz dikkat. Çok böyle rahat akan bir gün olmayabilir ana hatlarıyla, onu söyleyebilirim. Ya da o yakın zaman zarfı içinde konuşabiliriz aynısını. Biraz uyarı veren etkiler var kısacası. Özellikle dış ülkeler, siyaset, hukuk, ticari konular, eğitim konuları, üniversiteler, özellikle de üniversiteler. Pek tabii liseye kadarki eğitimde katalım bunun içerisine, üniversiteleri de katalım. Direkt olarak eğitim diyelim. Bu bağlamda ciddi e, Yayıncılık konusuna katalım. Ciddi anlamda böyle sarsıcı kararlara açık vakitlerdeyiz. Onu söyleyebilirim. Hiç beklemediğimiz çok ani bir değişimle, çok ani bir kararla alınabilecek bir değişim, yani rotanın değişimi gibi bir tema söz konusu olabilir. Derler ya hani klişe oldu gerçi, beklenmeyeni bekleyin diye. Sanki öyle bir etkiyi çalıştırabilir. Şimdi ben bu videoda merceği yalnızca bu göstergeye ve bu gösterge gerçekleştiği vakit gökyüzünün haritasına tutarak sizlere kendi yorumumca söyledim. Onun için bunu direkt olarak da alıp kabul etmeyin. Şimdi burç yorumlarını da sevdiğiniz için bahsedeceğim ama hep söylüyorum, bireysel doğum haritamız önemli, farkındalık düzeyimiz, seçme şansımız hepsi önemli. Tamam. Yani şey gibi de düşünün, hani e, doktora gittiniz, bir tedavi sistemi belirlendi. E, sizin vücudunuz buna farklı bir tepki verebilir. İstenen, beklenen tepkiyi vermeyebilir, istenen, beklenen şekilde ilerlemeyebilir süreç gibi de düşünebiliriz. Burada ana hatlarıyla bir şeyden bahsediyoruz. Hepimizin bu temadan etkileneceği noktalar ya da belki etkilenmeyeceği noktalar, etkileneceği noktalar diyelim, farklı olabilir, etkilenmeyebilir desek daha doğru olacak. Tamam, ben ana temayı yorumlayarak sizlere sunmaya çalışıyorum. E bu etkiyle aslında çok orijinal fikirlerle de buluşabiliriz olumlu tarafından. Yani olur ya böyle uzun zamandır bir sorunun cevabını bulmaya çalışırsınız. Düşünürsünüz, düşünürsünüz. Hiç cevap önünüze düşmez derken aniden bir ışık yanabilir zihninizde. Evet diyebilirsiniz, cevap bu. Birden hiç beklenmedik bir anda, bir gece vaktinde, bir yani rüyanız içinde örnek veriyorum. Birinin size söylediği bir cümleyle o konuda da çok ani bir uyanışı getirebilir. Uyanış da diyebiliriz. Zihinsel bir uyanış, fikirsel bir uyanış, fikirsel özgürlük de diyebiliriz. Özgürce dile getirme üzerine çalışabilir. Fakat bu birazcık böyle dikte ederek olmasın, ona dikkat edelim. Sanki bir tık da yani özgürce o bir şeyi dile getirirken başka bir problemi de beraberinde getirebilecek durumlara dair de dikkat diyen bir enerji. Çok kısaca böyle anlatmaya çalıştım. Daha da uzun anlatabiliriz tabii ama videoları belli bir aralıkta tutmaya çalışıyorum. Şimdi burç yorumlarına geçiyorum. Yükselen burcunuza göre dinlerseniz çok daha katkılı, sağlıklı bilgi edinirsiniz. Onu belirteyim. Ama güneş burcunuza göre dinleyebilirsiniz. Astroloji birazcık böyle biliyorum. Ona göre dinleyin, şuna göre dinleyin diyoruz. Böyle bilmeyen için çok şey oluyor ama özetle yükselene göre dinlerseniz daha iyi olur. Şimdi koçlar, sizlere baktığımız zaman özellikle eğitim, yayıncılık, seyahat, hukuk, ticari konular gibi alanlarla bağlantılı, ilgili birisiniz. Bu alanlar yaşamınızda ön planda olan biriyseniz bu bağlamda ani kararlar alma durumunuz söz konusu olabilir. Şöyle bir şey de olabilir hayatınızda.
Ani bir taşınma kararı, ani bir eğitime katılma kararı ya da bir eğitimin içerisindeyseniz aniden o eğitimi bitirme kararı diyebilirim sizlere. Zihinsel anlamda bir şeye uyanıyorsunuz. Biraz önce yorumlarda da bahsettiğim gibi. Uzun zamandır cevabını bulmaya çalıştığınız bir konuyla ilgili cevap önünüze pat diye düşebilir ya da zihninize pat diye düş- düşebilir, önünüze gelebilir cevap. O nedenle uyanık olun derim. Çünkü zaten sistem de sizi sanki de uyandıracak gibi. Bu etkiyle birlikte yirmi dokuz Ekim civarında, özellikle yirmi dokuz Ekim'de ve özellikle yirmi dokuz Ekim'deki Ekim civarındaki zaman diliminde bir uyanış var yani. Onu söyleyebilirim sizlere. Boğalar, size baktığımız zaman parasal konularda beklenmedik sarsıcı kararlar almak durumunda kalabilirsiniz. Ani gelişmelerle buluşabilirsiniz. Bir tık para gidişi e, söz konusu olabilir cebinizden vesaire. Yani beklenmedik bir harcama gündeme gelebilir ama bir taraftan da özellikle bir müddettir belki farkındalık konularıyla, işte kişisel gelişim, psikoloji vesaire bu alanlarla ilgileniyorsanız ve bu alanlarla bağlantılı belli gölgelerinizle yüzleşme aşamasındaysanız boğalar, bu etkiyle birlikte özellikle yirmi dokuz Ekim günü ve biraz civarındaki günlerde bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Mesela terapi alıyorsunuzdur. O terapi seansınızda diyelim yirmi dokuz Ekim ve civarında katılacağınız terapi seansınızda diyelim, cidden büyük bir katkı elde edebilirsiniz. Ve belki uzun zamandır üzerine düşündüğünüz ama bir türlü hani cevabına ulaşamadığınız bir nokta aydınlanabilir. İkizler ilişkilerle bağlantılı, ortaklıklarla bağlantılı, partnerinizle bağlantılı olarak ani kararlara açık bir zaman dilimindesiniz. Yolunda gitmeyen bir ilişkinin aniden bitme kararı ya da bitme temasıyla buluşması gibi düşünebiliriz bunu. Ya da beklenmedik, böyle sizi de e, birazcık hani sarsabilecek bazı kararlar gündemde, özellikle anlaşmalar, sözleşme, ortaklıklar, ilişkilerle bağlantılı olarak onu söyleyebilirim. Biraz burada dengeyi korumak, hani tahterevalli diye hep örnek vereyim. Tahterevalli'de iki kişi otururken hani birinin pat diye aşağıya, diğerinin pat diye yukarıya çıkmasına neden olur ya. Onu yapmamak önemli bu zaman zarfında. İletişimde dengeyi kurmak, böyle ani kararlarla e, eğer emin değilseniz yol almamak lazım. Çünkü biraz ani kararları da açığa çıkarabilir. Ani ayrılıklar, aniden kesip atma gibi temalar. Yakın bir ilişkiniz de olabilir bu.
Çok yakın bir arkadaşınızla da ipleri aniden koparmak olabilir belki. Yengeçler, sizlere baktığımız zaman biraz günlük rutininizde özellikle belki de böyle beklenmedik durumlar çok fazla söz konusu olabilir. Yani gününüzü planladığınızın dışında seyrettirmek, sürdürmek durumunda kalabilirsiniz. Özellikle yirmi dokuz Ekim civarlarında. Biraz rutin bozulabilir. Aynı zamanda sağlıkla ilgili de lütfen yengeçler dikkatli olun. Kafanıza çok fazla şeyi takmayın. Durup durup böyle düşünmeyin. Kendinizi doldurmayın. Check-up vesaire de yaptırıyorsanız ya da diyelim sağlık kontrollerinizi yaptırdığınız bir gün o gün biraz beklenmedik böyle sürpriz durumlar da biraz açığa çıkabilir. O nedenle eğer o güne bir sağlık kontrolü ayırmışsanız, mesela örnek veriyorum ve düşünüyorsunuz ki işte bir saat yeterli olur. Yeterli olmayabilir. Onun için sonraya bir toplantı eklemişsiniz ya da sonra bir arkadaşınızla buluşma planı yapmışsanız belki aralığı biraz daha geniş tutmak katkı sağlayabilir. Yani işiniz belki bir saatte bitmez. Sonra sizi başkalarına yönlendirirler. Örnek veriyorum. Yani bir tık daha fazla vakit ayırmak belki katkı sağlar. Aslanlar özellikle çocuklarla, flörtlerle bağlantılı olarak biraz böyle sarsıcı, beklenmedik iletişim temaları veyahut karar temaları gündemde yer alabilir. Fakat kreatif, yani kreativite açısından, üretmek açısından zihninize çok kreatif ve e, normun dışında fikirlerin düşmesi açısından çok fazla desteklendiğiniz bir zaman dilimi. Şöyle yirmi dokuz Ekim ve civarı diyeyim sizlere ana hatlarıyla, ama özellikle yirmi dokuz Ekim değerlendirin derim. Böyle uçuk bir şey var, bir hobi var diyelim, ilgilenmek istediğiniz uzun bir zamandır. Belki onu hayatınıza alacaksınızdır, kim bilir. Onu belirtebilirim. Biraz arkadaş çevrenizle alakalı olarak iletişim temalarına az dikkat. Başaklar, kökten bazı aydınlanmalar var ya da şöyle söyleyebilirim. Aile, ev, yuva temalarıyla bağlantılı olarak ani karar temaları, sarsıcı kanal, karar temaları ve yön değiştirici durumlar söz konusu olabilir. Belki kariyerinizle bağlantılı bir şey değişecek, örnek veriyorum, ve evinizi değiştireceksiniz mesela ya da evle alakalı ani bir durumun değişmesi ya da aile konularınızla bağlantılı ani bir karar almak ve e, bir durumun değişmesine vesile olmak otomatikman hedefleriniz, kariyer yaşamınızla bağlantı olarak da beklenmedik değişimleri ortaya sunabilir. Teraziler, zihinsel açıdan dengeyi korumanız önemli. Biraz e, çünkü zihinsel dengeyi korumazsanız birazcık özellikle yirmi dokuz Ekim civarı sizi zorlayabilir ama şöyle söyleyebilirim.
Zihninize çok ütopik, normun dışında fikirler düşebilir. Yeni bir eğitim alabilirsiniz. Örnek veriyorum yirmi dokuz Ekim civarı. Hatta bu eğitim biraz normun dışında bir eğitim olabilir. Ya da normun dışında, beklediğiniz yönün dışında, haricinde bir karar alabilirsiniz aniden. Yani siz yolun bu tarafa doğru gitmesini beklerken yolu bu tarafa doğru yönlendirecek olan bir karar alırsınız. Belki aniden öyle bir durum olabilir. Oraya çalışabilir. Kardeşler, akrabalarla bağlantılı olarak böyle beklenmedik iletişim temaları da gündemde yer alabilir, onu söyleyebilirim. Kreatif enerji çok yüksek olduğu için bunu muhakkak bir yere kanalize edin. Ya yazın, ya çizin, ya aktarın, ya e, gidin bol bol birileriyle yakın çevrede sohbet edin. Yani o enerjiyi yayın, üretin yani bir şeyler. Üretmezseniz, baskılarsanız çünkü e, iç huzursuzluk yaratabilir. Yani zihin dengesizliği, iç huzursuzluğa da vesile olabilir. Zihnen dengede olmanız ekstra tabii bu bağlamda önemli. Akrepler, parayla bağlantılı ani kararlar almak durumunda kalabilirsiniz. Para konularıyla alakalı böyle beklenmedik iletişim temaları, beklenmedik durumlar söz konusu olabilir. Onu söyleyebilirim sizlere. Parayla alakalı mevzuların zihinsel dengenizi bozmamasına dikkat edin yalnızca. Evet, bir miktar elinizden para çıkabilir ya da aniden paranızı bollaştırmakla alakalı ya da para, para kazanmakla alakalı çok orijinal bir fikir de zihninize düşebilir. Bu da olabilir. Yaylar, ilişkiniz, özellikle yakın ilişkiniz, partneriniz, eşiniz, anlaşmalarla bağlantılı konularınız, ortaklıklarınızla alakalı olarak bir tık karar alırken dikkat. Çünkü çok fanatik bir noktada durup karşı tarafın özgürlüğünü tam anlamıyla algılamadan bazı iplerin kopuşuna neden olabilirsiniz yaylar. Dikkatli. Hayır, benim dediğim doğru, benim dediğim olacak tarzında bir e, iletişim biçimi yakın ilişkilerinizi zedeleyebilir. Onun için yirmi dokuz Ekim civarı dikkat edin ama yolunda gitmeyen ilişkilerle bağlantılı ani kopuşları da ya da ani ayrılıkları da ya da ani ayrılık kararlarında bu etki doğurabilir yirmi dokuz Ekim civarı. Oğlaklar, bir şeye uyanıyorsunuz. Özellikle rüyalarınıza dikkat edin. yirmi dokuz Ekim, böyle yirmi sekiz Ekim, yirmi dokuz Ekim civarında rüyalara dikkat edin. Sezgilerinize dikkat edin. Uzun zamandır sizin de cevabını bulamadığınız, önünüze cevabı düşmeyen konular bir şekilde kalbinize cevaben düşebilir. O nedenle kalbinize dönmek, ruhunuzu dinlemek bu bağlamda özellikle cevabını aradığınız soruların size cevaplarını sunması anlamında kıymetli ve destekleyici olabilir.
Böyle arkanızdan dönen bazı konuşmaları vesaire de ani bir şekilde duyabilirsiniz yirmi dokuz Ekim civarı. Kovalar arkadaşlık çevrenizde, arkadaş çevrenizde daha doğrusu ani kopuşlar, iletişimle bağlantılı ani böyle dengesiz diyebileceğim iletişim temaları söz konusu olabilir. Ya da aniden arkadaşlarınızla buluşabilirsiniz. Hiç planda yokken bazı arkadaşlarınızla birden bir araya gelebilirsiniz ve son derece bu sizi özgür hissettirebilir. Zaten özgür kişilersinizdir. Özgür hissedişinize özgürlük katabilir ve size iyi gelebilir. Onun için biraz rutini kırın derim. Sosyal alanınızda rutini kırmak daha doğrusu iyi gelebilir yirmi dokuz Ekim civarı sizlere. Ve balıklar, sanki hedeflerinize dair ya da otorite figürlerinizle bağlantılı olarak gelişebilecek çok sarsıcı bir karar, sarsıcı bir bildiri ya da sarsıcı bir iletişim teması hayatınızın ana akslarını bir tık değiştirebilir gibi. Bir taraftan şuna dikkat edin, iş, kariyer konularıyla bağlantılı olarak hemen bir şeyleri kestirip atmamaya, daha temkinli davranmaya, diyelim bir müşterinizle ya da iş ortaklığı yaptığınız biriyle iletişiminizin dengeli akmasına dikkat edin. Eğer yirmi dokuz Ekim civarı çok da dengeli akmıyorsa bazı şeyler, biraz olayı bir kenara koyun, park edin, sonrasında yeniden revize etmek, konuşmak için bir alan tanıyın kendinize, erteleyin derim sizlere. Umarım bu etki hepimize güzel açılımlar sunsun, güzel ışıklar yaksın zihnimizde. Bir sonraki videomuzda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.